EYT'de çözülemez denilen sorun çözülüyor. Bağ-Kur'lular için prim gününde 7200 formülü masada, erkek ve kadınlarda yaş ise. EYT'de geri sayım başlarken, çözülemez denilen sorun için adeta aranan kan bulundu. Bağ-Kur, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Emekli Sandığı'nda olan vatandaşlar EYT düzenlemesinde hangi maddelerin nasıl olacağını merak ederken, çok konuşulan EYT formülü netleşiyor. Özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur'lular arasında hakkaniyeti sağlamak için harekete geçen bakanlığın masasında prim günü var. İşte Bakan Bilgin'in daha önce sinyalini verdiği düzenlemenin detayları. EYT son dakika haberleri milyonlar tarafından yakından takip edilirken, yıl sonunun da gelmesiyle artık EYT düzenlemesi için geri sayım başladı. Hükümet kanadından peş peşe gelen açıklamaların ardından bugün de Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli grup toplantısında EYT düzenlemesine değindi. Bahçeli, EYT için yıl sonunu işaret ederken, "Ümit ediyorum ki bu yıl bitmeden bu yara kapanacak, bu adaletsizlik köklü bir çözümle buluşturulacaktır" ifadelerini kullandı. Vatandaşlar heyecan yaratan açıklamaların ardından EYT formülü nedir? EYT kimleri kapsayacak? EYT düzenlemesinde hangi maddeler olacak? Bağ-Kur, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Emekli Sandığı formülü nasıl olacak sorularına yanıt aramaya başladı. A Haber canlı yayınında EYT düzenlemesiyle ilgili önemli açıklamalarda bulunan uzman isim detayları paylaştı. EYT formülü nedir? Yol haritası nasıl olacak? Hepimizin bildiği gibi 8 Eylül 1999'dan önce işe girenlerle ilgili bir mağduriyet vardı. Bununla ilgili Sayın Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin bir çalışma başlattı. Kademe kademe çalışmayla ilgili bilgileri kamuoyuna paylaştı. Bağ-Kur, Sosyal Sigortalar Kurumu, Emekli Sandığı. Birçok kesim var burada, SSK'lılar var, Bağ-Kur'lular var, emekli sandığında olanlar var. 2001-2002'deki askerlerde olanların sivil borçlanma dönemleri var, buna benzer birçok detay var. Çok talep var. Milyonları ilgilendiriyor ama Bağ-Kur'luluğla ilgili söyleyeceklerim çok önemli. EYT'de Bağ-Kur'lular için çözüm formülü. Vergi ve esnaf kayıtları olan avukatlar, doktorlar, bakkallar, kuyumcular, mimarlar, muhtarlar, çiftçiler ve en önemlisi de esnaf ve sanatkarlar Bağ-Kur'lu sayılıyor. Bağ-Kur'lularda iki tür emeklilik durumu mevcut, tam emeklilik ve kısmi emeklilik olmak üzere. Tam ve kısmi emeklilik. Erkek vatandaşlar için 25 yıl, 9000 gün, kadınlar için ise 20 yıl, 7200 gün durumu varsa tam emeklilik hakkı veriliyor.
Erkek vatandaşlar için 15 yıl, 5400 gün, kadınlar için de 15 yıl, 5400 gün durumu varsa kısmi emeklilik hakkı veriliyor. Ancak Bağ-Kur'la ilgili bunların dışında önemli 3 düzenleme mevcut. Bu düzenlemelerin ilki 20 Nisan 1982'de, ikincisi 2 Ağustos 2003'te, son düzenlemede 1 Ekim 2008'de yapıldı. Bu düzenlemelerde vergi kayıtlarını getiren ve belirli tarihlerdeki borçları ödeyenler emeklilik için o günleri kazanmış sayıldı. EYT'de kadınlarda 20 yıl, erkeklerde 25 yıl detayı. Eğer EYT düzenlemesi kabul edilirse kadınlarda 20 yıl hizmet süresini doldurması, 7200 gün, erkeklerde ise 25 yıl hizmet süresini, 9000 gün, dolduranlara emeklilik hakkı tanınacak. 2002'deki düzenlemeyle bu çalışma sürelerini doldurmasına kalan süre üzerinden yaşlar tespit edilir denmişti. Erkeklerde 44-60 yaş, kadınlarda ise 40-58 yaş. Eğer bu düzenleme gelirse ve tescil sorunu çözülürse bu yaşlara bakılmayacak. Gün sayısı 7200'e düşebilir. 2008'den sonra ise emeklilik yaşı emeklilik erkeklerde 60-65 yaşına, kadınlarda ise 58-65 yaşına yükselmişti. Çalışma süresi ise 9000 gün olarak açıklanmıştı. Bakan Vedat Bilgin, bu konuda da bir düzenleme yapılması gerektiğini belirtmişti. 2008'de sonra gelenlerle ilgili bugün sayısının 7200'e düşmesi gündemde.